Herkese merhaba. İngilizcenizi o kitap kokusundan kurtarıp daha canlı, daha gerçek bir hale getirmeye hazır mısınız? Bugün konuşmalarınıza anında doğallık katacak beş tane harika deyimi masaya yatırıyoruz. Hadi hemen dalalım konuya. Ya bilirsiniz, bazen yeni bir dil konuşurken sanki bir metin okuyormuş gibi hissederiz. Dil bilgisi tamam, kelimeler doğru ama yine de bir şeyler eksik kalır, değil mi? İşte o eksik olan şey, ana dili İngilizce olanların her gün, her an kullandığı o küçük renkli ifadeler olabilir. İşte bugünkü yol haritamızda tam olarak bu. Günlük hayatta sık sık karşımıza çıkan bu dört duruma bakacağız ve her biri için can alıcı bir deyim öğreneceğiz. En sonunda da öğrendiklerimizi şöyle bir toparlayıp topu size atacağız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk senaryomuz, eminim hepinizin çok iyi bildiği bir an. Uzun, yorucu bir çalışma gününün sonu. Artık piliniz bitmiş ve hadi bitirelim artık demek istiyorsunuz. Peki bunu nasıl daha doğal söylersiniz? İşte sihirli cümleniz bu. Dinleyin, kulağınız bende olsun. Let's call it a day. O ritmi, o tonlamayı duydunuz mu? İşte bu kadar basit ve yaygın bir ifade. Yani aslında hadi paydos edelim veya bugünlük bu kadar yeter demenin en havalı yolu bu. Ve sadece iş için düşünmeyin, bir proje üzerinde çalışırken, hatta evde temizlik yaparken bile kullanabilirsiniz. O günkü işi bitirmek için harika bir sinyal. Şöyle bir düşünün. Arkadaşınızla saatlerce bir proje üzerinde çalışıyorsunuz ve sonunda bu cümleyi kuruyorsunuz. İşte o an konuşmanız anında çok daha akıcı ve doğal bir hale geliyor. Şimdi gelelim biraz daha hmm, hassas bir konuya, fikir ayrılıkları. Biliyorsunuz bu tür anlarda doğru kelimeleri bulmak, iletişimi sağlıklı tutmak için çok önemli. İşte bu anlar için elimizde birbiriyle bağlantılı iki tane süper güçlü ifade var. Biri, yapıcı bir eleştiri yaparken kalpleri kırmamak için adeta bir kalkan görevi görüyor. Diğeri de ortak bir noktada buluşmak için uzatılan bir el gibi. Sadece duyması bile insana bir nezaket hissettiriyor, değil mi? Don't take it personally. Yani aman ha, bunu kişisel algılama. Bakın, bu ifadeyle ne demiş oluyorsunuz? Benim derdim seninle değil, işle ilgili. Sadece daha iyi olması için bir fikir veriyorum. İşte bu, yapıcı geri bildirimin anahtarıdır. Gerçekten çok çok kullanışlı. Peki gelelim diğerine. Birisi size bir fikirle ya da bir taleple geldiğinde ona olumlu yaklaştığınızı nasıl gösterirsiniz? İşte böyle. That sounds reasonable. Yani dümdüz evet ya da tamam demek yerine bu ifadeyi kullanmak, karşınızdakinin fikrini dinlediğinizi, anladığınızı ve mantıklı bulduğunuzu gösterir. İşbirliğine ne kadar açık olduğunuzu belli etmenin harika bir yolu. Geldik üçüncü duruma, kararsızlık anları. Hepimizin başına gelir, değil mi? Bazen seçenekleri arasında kalırız ve bunu bir şekilde ifade etmemiz gerekir. İşte tam o anlarda imdadınıza yetişecek cümle I haven't made up my mind yet.
Buradaki kilit kalıp make up one's mind, yani karar vermek. Yani kısaca daha kararımı vermedim diyorsunuz. Bu o kadar çok yönlü bir ifade ki restoranda menüye bakarken de kariyerinizle ilgili büyük bir karar arifesinde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sadece I don't know, yani bilmiyorum demek yerine bu kalıbı kullanmak İngilizcenizin çok daha zengin ve düşündüğünüzü gösteren bir ifade olduğunu ortaya koyar. Ve geldik dördüncü senaryomuza. Tam bir şeye odaklanmışsınız, çalışıyorsunuz ve biri gelip sizden bir şey istiyor. Onu kırmadan şu an olmaz demenin bir yolu var mı? Elbette var. İşte cevabı. I'm in the middle of something. Ne kadar akıcı ve nazik bir ifade, değil mi? Çünkü I'm busy demek bazen biraz sert, biraz duvar ören bir ifade gibi gelebilir. Ama bu cümle sanki ya bir işin tam ortasındayım, biter bitmez sendeyim gibi daha sıcak bir anlam taşıyor. Çok daha profesyonel duruyor. Gördünüz mü? Bu ifadeyle hem karşınızdakini reddetmemiş oluyorsunuz hem de yaptığınız işe saygı gösterilmesini sağlıyorsunuz. İletişimde dengeyi kurmak için birebir. Evet, harika. Böylece beş tane müthiş deyimi daha cebimize atmış olduk. Şimdi gelin öğrendiklerimizi hızlıca bir tekrar edelim ki iyice aklımıza kazınsın. İşte bugünün yıldızları. İş bitince ne diyoruz? Let's call it a day. Yapıcı bir eleştiri mi yapıyoruz? Don't take it personally. Bir fikre katılıyor muyuz? That sounds reasonable. Kararsız mıyız? I haven't made up my mind yet. Ve son olarak meşgul müyüz? I'm in the middle of something. Bu kadar basit. Ve şimdi geldik en önemli kısma. Sıra sizde. Unutmayın, bir dil onu kullanarak öğrenilir. Başka yolu yok. Bu yüzden bu hafta kendinize küçük bir hedef koyun. Bu deyimlerden hangisini gerçek bir konuşmada kullanmayı deneyeceksiniz? Belki birini, belki de hepsini. İnanın bana, bu küçük adımlar akıcı İngilizceye giden yolda dev bir fark yaratacak.